Bazen hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi görünür. Oysa sadece eski programların çözülüyordur. Bir karar verirsin, artık değişeceğim dersin. Belki daha sakin olacaksın, belki daha sağlıklı, belki de daha özgür. Ama birkaç gün geçmeden eski alışkanlıkların sessizce geri döner. Aynı düşünceler, aynı duygular, aynı tepkiler ve farkında olmadan yeniden eski sen olursun. İşte bu noktada çoğu insan kendini suçlar. Olamıyorum, yapamıyorum, bende bir şeyler eksik der. Ama Joe Dispanze der ki, bu senin suçun değil. Bu sadece senin programın. Bilinçaltı görünmeyen bir yazılım gibidir. Yaşamının %95'ini o yönetir. Yani gün boyunca verdiğin kararların büyük kısmı otomatik tepkilerden ibarettir. Bilinçaltın çocukluktan itibaren programlanır. Ebeveynlerinin ses tonundan, öğretmenlerinin sözlerinden, televizyondan duyduklarından, çevreden aldığın enerjilerden hepsi birer kod olur. Bir çocuk sürekli eleştirilirse ben yeterli değilim programını yükler. Sürekli kaygı ortamında büyürse hayat güvensiz kodunu çalıştırır. Ve bu programlar yetişkin olduğunda bile davranışlarını, ilişkilerini, seçimlerini yönlendirir. Bilinçaltının dili sözcük değil, duygudur. O mantıkla değil, hisle hareket eder. Bu yüzden sen değişmek istiyorum desen bile eğer bedeninde hala eski duygular titreşiyorsa bilinçaltın seni eski kimliğine geri çeker. Bu geri çekilme direnç olarak hissedilir. Bir sabah enerjin düşer, bir anda motivasyonun biter ya da boş ver diyen o tanıdık ses gelir. Aslında bu bedenin bağımlı olduğu duyguları geri istemesidir. Bilinçaltının yeniden programlanması işte bu direnci fark etmekle başlar. Bir düşünce geldiğinde onu fark et. Mesela yine başaramayacağım diyorsun. Bu düşünceye inanma. Sadece gözlemle. O anda kendine sor. Bu düşünce gerçekten bana mı ait? Yoksa eski bir programa mı? Cevap sessizce gelir. Belki bedende bir sıkışma hissi, belki bir tanıdık gerginlik. İşte o geçmişin sesi. Sen o sesi duyduğunda artık onun esiri değilsin. Çünkü farkındalık bilinçaltının dilini çözer ve fark edilen program gücünü kaybeder.
Değişim sırasında bir noktada kendini tuhaf hissedebilirsin. Sanki iki kişi arasında kalmış gibi. Bir yanın eskiye çekilirken diğer yanın ileri gitmek ister. Bu geçiş alanıdır. Joe Dispenza buna büyüme boşluğu der. Orada sabırlı ol. Zihin eskiye dönmek isteyecek. Beden tanıdık duygularını arayacak. Ama sen o dalgalanmayı izlemeyi sürdür. O duygular seni değil, sen onları izliyorsun artık. Her farkındalık anı bilinçaltına yeni bir mesaj gönderir. Artık bu programa ihtiyacım yok. Ve yeterince tekrarladığında beyin eski bağlantılarını çözmeye başlar. Yeni nöron yolları oluşur. Vücudun kimyası değişir. Bir anda aynı olaylara farklı tepkiler vermeye başlarsın. O kadar doğal olur ki ben değiştim bile demezsin. Çünkü değişim senin yeni doğan halindir. Dispenza'nın sözleriyle zihin bilinçaltına yeni program yüklediğinde beden de yeni bir kimliğe uyanır. Yani artık düşüncelerin geçmişin yankısı değil, geleceğin tohumu olur. Sabah uyandığında eski duygular geri gelirse korkma. Bu bilinçaltının çözülme sesidir. Sadece fark et ve bırak. Her bırakış yeni bir senin doğum sancısıdır. Şimdi sessizleş. Nefesini fark et. O eski duyguların altındaki saf halini hisset. O hal her zaman oradaydı. Sadece programların gürültüsü arkasında kalmıştı. Artık sen farkındalığınla o perdeyi aralıyorsun. Ve orada yepyeni bir benlik bekliyor. Özgür, hafif ve bilinçli. Bugün sadece fark et. Hangi düşünceler seni geçmişe çekiyor ve hangileri seni geleceğine çağırıyor? Seçimini farkındalıkla yap. Çünkü her farkındalık bir programın çözülüşüdür.